Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere kurtlarla beraber açılış yapıyorum. Kurt arkadaşçıklarımla. <laughs> Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, yaprağı güzellerim de hiç ne hayır koydular, ne şey yaptılar. Yine Merveciğim, e, kameramanım Merve. Merve şu yanda dolanabilir miyiz annem? Bir şey göstereceğim arkadaşlarıma.
Dolanırız.
Şöyle. Arkadaşlar şuna bakın, şuna şuna. Şu yaprakları var ya. Şöyle adam sanki birisi gelmiş koparmış koparmış gitmiş gibi yiyor. Ay aha burada da var. Şuna bak, kıl gibi. Ama şunun üzerine nereye ettiği? Şimdi bu yaprak şey ya.
Yeşil olduğu için.
Yeşil olduğu için arkadaşlar gözüküyor. Bu ye, öteki yeşiller hiç gözükmüyor. O kadar küçük ki şuna bakın. Gördünüz mü kurt arkadaşlar? Bu yeşil kurtlar bu çiçeklerimi hayatta ha hayır olmadı. Gel bakalım Merveciğim. Arkadaşlarım şu kurtları bu çiçekten aldım. Yapraklarını şuna bakın nasıl giymiş. Şuna şuna şuna. İyiceme gösterebilir mi? Gösterebiliyorsun değil mi Merve?
Göz göz olmuş arkadaşlar.
Arkadaşlar gözü boş ver, yaprakların hepsini tüketecek. Ya bu kadar da olmaz ki ya. Az önce biraz da birkaç tane de az önce aldım, koparttım, attım. Çünkü arkadaşlarım bunun arkası kırmızı ya. Kırmızı olduğu için kurtlar gözüküyor. Kırmızı olmayan o yeşil olanlarda hiç görmüyorum hele. Şuna bakın. Şöyle yeşil kurt. Görmeyenler, bilmeyenler arkadaşlar bu yaprağı güzelin kendisi mi üretiyor? Yoksa e, kendine neyden geliyor? Başka bir böcekten mi oluyor bu kurt, anlayamadım. Her sene böyle yaz, yaz bitti de bahar gelmeye durdu mu çiçek yaprağı güzellerde ya bir tane kazığı kalıyor, böyle tek kalem kazığı kalıyor. Ya bu kadar emek çekiyorsun, yapıyorsun, veriyorsun. Bu kurta bir çare bulamadım arkadaşlar. O kadar çok şey, şey veriyorum, ilaç veriyorum. Ya Allah Allah, Pelin niye korkuyorsun her şeyden kızım? Arkadaşlarım, solucanlardan korkuyor. Solucanları gösterebilir misin?
Ben ellerimle aldım arkadaşlar, buraya koydum, yazık günah ölmesin diye.
Arkadaşlar e, bak
Minicik bir kızımız da korkuyor işte.
evet, çok korkuyor. Evet arkadaşlar, kurtlarımız böyle. Şu yaprağı güzellerimizi böyle koyayım. Kaç.
Anne biri o ve senin.
Şu yaprağı güzellerime bakın. Şöyle. Şuna. Ya bulamıyorum, bulamıyorum. Bulsam halledeceğim, bulamıyorum.
Şöyle. Allah. Ay ay şu tarafa geçip daha çekebilir misin Merveciğim şöyle? Şuna arkadaşlar, şuna bir bakın ya. Gözünü sevdiklerim, bak şuna tanı. Kurdu görüyor musunuz? Ya böyle bir şey yok ya. Nasıl böyle elek gibi yapmış ya kurt. Hiç görüyor musunuz arkadaşlar? Gözükmüyor ki. O kadar çok küçük ki anlatamam. Çok küçük. Şunlarda da var mı bakalım bari Merveciğim?
Babam gibi.
Vallahi bunları yiye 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 perişan etmiş. Ama bulmak da mümkün değil. O çünkü bir cacık bir tane yok bunlarda. O kadar çok şey var ki anlatamam. Ay vallahi var ya, inanmazsınız arkadaşlar. Bunları size göstermek istedim. Yani bir yaprağı güzelle de yani şeyi doldurmak istemiyorum. Bak şey olmuş. Unlu bit olmuş arkadaşlar. Çiçekler bir de unlu bit olmaya başladı mı? Bir bak ilk defa gördüm daha. Şimdiye kadar hiçbir şey yoktu. Unlu bit de gelmiş. Allah Allah. Şoktayım ya. Çiçekler savaştan çıkmış gibi olmuş. Şuna bak, şuna şuna. Allah'ın dinini seversen şuna bir bak.
Anladım.
Öf vallahi bunalım geçirdim artık ha. Yani çiçekleri görünce gerçekten bunalım geçirdim. Arkadaşlar bu kurtlar için ilaç vereceğim. Zirai ilaç. İnşallah fayda edecek Allah izin verirse. Bu e, kutunun içi iki buçuk litre alıyor arkadaşlar.
Baba.
İki buçuk litre su alıyor. Şöyle iki buçuk litre su döktüm. İçi zehirli zaten. Buraya kadar iki buçuk litre su alıyor. Arkadaşlar şöyle Mostar diye bir ilaç var. Mostar. Bak şurada da yazıyor bir litreye, iki litreye suya iki kaşık e, çay kapı kaşığı diyor.
Arkadaşlar bu çay.
Böyle iki çay kaşığı. Anneciğim bir dakika dur, karıştırma kafamı. Arkadaşlara bilgi veriyorum çocuğum, tamam mı anneciğim?
Ama
Yardımcımız Pelin arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle mavi bir toz.
çok mavi çok.
Unlu bite falan çok iyi geliyor arkadaşlar. Unlu biti falan hemen kaybediyor. Ama başka ilaçta baş gelemedim. Tabii ki. Şöyle bir kaşık çay kaşığı attım.
Ona battım.
Hatta üç çay kaşığı atacağım ben buna. Niye derseniz arkadaşlar, benim çay kaşığı şu çay kaşığı o kadar çok küçükmüş ki.
Anne kocaman yapma ama. Çok yapma.
Şöyle az daha attım. Ya kurudur, ya diriltir, ya iyileştirir.
Babacı.
Bakalım. Ver bakalım anneciğim onu da. Kaç.
Verdim. Ne yapacağız?
Kaç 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 çocuk bak kaç. Bu zehir kaç.
Anne, ay, balonları da diriyor sonra. Balonları diriyorum.
Evet arkadaşlar şöyle iyice karıştırdım. Merveciğim gösterebilir misin? İçi mavi bir su oldu. Mavi.
Anne, benim çocuğum o.
Masmavi bir su oldu.
Mavi benim çocuğum.
Evet.
Ben kapatayım mı?
Şöyle, hayır bu ilaç. Geri kaç. Yaklaştıramam seni artık. Şöyle.
Anne.
Annem kaç.
Kapattım. Şimdi ne yapıyor?
Sen çekil babanın yanına git haydi.
Anne, nerede dizeceğim?
Hadi lütfen. Şuradan geç. Hadi çabuk çabuk çabuk. Evet arkadaşlar. Şunu şöyle pompalıyorsunuz. Şöyle. Ha, şöyle bak. Arkadaşlar vermek zorundayım. Ne yapayım? İyiydim. Perişan oldu bunlar. Dalların arkasına. Gelme. Pelin gelme lütfen. Rica ediyorum kızım ya.
Anne, lütfen.
Ya gelme diyorsam gelme. Murat çocuklarını çağırır mısın oğlum? Ya ilaç veriyorum gelme diyorum anneciğim, anlamıyor musun? Şöyle arkadaşlar genelde yaprağın alt dallarına veriyorum. Çünkü alt dallarında çok oluyor. Heh, şöyle.
Şu ikinci katta teyzemi bitiriyor. Ya ya bırak.
Evet Merveciğim. Ve şöyle başka çiçeklere de faydası olsun diye pıskırtıyorum arkadaşlar. Onlara gelmesin diye.
Şöyle arkadaşlar, üstlerinde zaten damlıyor.
He. Telgraf çiçeğinde mor mor açmış şöyle ama güneş gidince tabii ki şey oldu. Şöyle. Bunlara gelmesin bari. Zaten şu Kasım Patman'a gelmiş bak. Şunun çenesi dursaydı. Arkadaşlar şöyle vermek zorundayım. Ne yapayım? İlaçlıyorum. Biberi daha yemişler ya. Şuna bak arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok. Şöyle aralara aralara inşallah bu böceklerden arındırırım ben bu çiçeklerimi. Hele şu yaprağı güzellerime kıyamazdım bakmaya ya. Vallahi kıyamıyordum bakmaya. Şu biberlere daha geçmiş arkadaşlar. Nasıl bir varlık bu ya? Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah. Şuna bakın. Şu çiçekleri de vereyim o bahaneyle. Mervem sen orada dur, ben buradan vereyim bağlım bir. Gözüküyor muyum?
Evet hayatım. Çok güzel gözüküyorsun.
Ha, şöyle. Çünkü alt da üstün batmasın da. Böyle alt dallara. <coughs> Ya hepsi berbat, hepsi arkadaşlar, bir tanesi değil ki. Hangisine geçeyim de hangisine yapayım? Gel ya. Gözüne şöyle şu taraftan da vermem lazım. <clears throat> Ya bu kadar olmaz ki. Az şöyle ileri git kızım, üzerine gitmesin sen. Heh. Şöyle alt dallar, bu taraftan alt dallar iyi gözüküyor. Allah Allah. Ya bu kadar da olmaz ya. Hepsini yemişler ya. Vallahi yazık, üzüldüm ya. O kadar çok üzüldüm ki anlatamam. Şöyle arkadaşlar veriyorum ki alt dallara, yaprak güzellerin alt dallarına değsin diye. Şu tarafa da vereceğim. Merveciğim şöyle gelir misin? Bazı unlu bitler gördüm bu tarafta da. Şöyle ilaçlama yapayım dedim. Madem ya olmuş gene ilaç, ilaçlama yapayım bari. Az önce şu kasım patıda da görmüştüm. Unlu bit gördüm. Şöyle. İnşallah. Ay pembe pembe ne kadar güzel açmış Merveciğim bu gülceğizim. Ee, öbür taraftan alır mısın?
Aynen, çok güzel.
Reyhan'ım. Şöyle gülüm. Aman. Şuna bak arkadaşlar, pembe bodur gülüm ne kadar güzel açtı maşallah maşallah. Aynen lale gibi. Şuradan al şöyle Merveciğim. Hah. Maşallah ne kadar güzel oldu. İşte bakarsan bakmazsan daha demişler. Bakmazsan şu gülüm de çok güzel arkadaşlar. Ama şöyle yine de şöyle biraz ilaçlama yapayım onlara da. Şu sarı gülüm arkadaşlar filizlenmiş iyice, şuna bakın. Ama bunları budayıp tekrardan dikme ekeceğim tabii ki. Şöyle bunlara da vermiş oldum. Vallahi hiç yaprağı güzellerde hayır kalmamış ve biberleri de yemişler. Ya bu kadarlık olmaz. Ama nereye de gidiyor. Evet arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, şöyle her yere verdim. Biraz da şu taraftaki yaprak güzellere vereceğim.
Ondan sonra ben e, tamam diyeceğim. Evet arkadaşlarım, yaprak güzellerdeki kurtları aradım, buldum. Arada nasıl bir kurt olduğunu sizinle paylaştım. Bilginiz olsun istedim. Yaprak güzellerinizin dalları eğer öyle yeniliyorsa muhakkak ki yeşil kurt vardır yani. Bunu bilmenizi istiyorum. Onun için size bir bilgi vereyim dedim. İlaçlama yaptım. Evet arkadaşlarım, hepinize sevgiler saygılar gönderiyorum. Dostça kalın, hoşça kalın. Öpüyorum arkadaşlar, bay bay.